Selamünaleyküm değerli izleyicilerimiz. Bünyamin Bağcı Anadolu'dan manzaralar. Bugün yine köyde. Şöyle ikindi üzeri tarlaya geldik. Bugünkü faaliyetlerimiz ne olacak? Sebzeler yine toplanacak hale gelmiş. Hem sebzeleri toplayacağız hem şurada mısırlar olmuş, bakalım. Onların işleri dolgunsa bir mısır, orada mısır yapacağız. Şu ileride semaverde de bir çay yapacağız. Şöyle kısa bir içerikle sizlerin karşısında olacağız inşallah.
O zaman biberi sürmeli.
Tarlamız yeniden sürülmüş değerli izleyicilerimiz, bak. Gübresi mübresi, hayvan gübresi atılmış.
Kova var
Yeni seneye hazırlık. Şöyle sebzeleri de bir tekrar sulayacağız. Enişte oradan suyu açmaya gitti. Suyu fazla açmıyoruz herhalde. Çok tazikli olduğu için. Evet. Kooperatifin suları. Maşallah. Yine biberler dolmuş kalmış ya. Çok güzel. Ağaçlarımız da sulanıyor bu arada.
Öyleymiş. Bakacakmışız.
Bak şu ortada gözüküyor bir şey. O tam dolmuş gibi sanki. Hemen dibinde bak bak. Heh. Püskülü kuruduysa olmuş demektir.
Olmuş hocam.
Bir kopar bakayım bir çatırtı. Oo. Evet. İlk mısırımızı kopardık. Güzel. Tam ütmelik değil mi?
Evet.
Şu da olmuş. Hepsi olmuş onlar ya.
Hepsi olmuş bunların ya.
Yanında bir tane daha var önünde.
Yiyeceğimiz kadar alalım.
Tabi tabi. Fazla almayalım şöyle. Bir gelene daha kalsın.
Mustafa abi görmesin balcı. Yine bizi mısır tarlasında zanneder. Bildin mi?
Evet. Ana yolun kenarında motorlar da geçiyor bu ara. Bu sene ilk defa mısır yiyeceğiz herhalde değil mi? Daha mısır yemedik hiç.
Evet, mısır sezonunu yeni açacağız hocam. Arada şeyler de var.
Şöyle bak, şu duvarın dibindekilerden de bir iki tane gözüküyor bak. Şurada. Biraz sık mı ekilmiş bunlar?
Yok hocam, mısır böyle olur. yirmi santim arayla ekebilirsin bunu.
Evet. Bak. Lahanalar geçenkinden biraz daha dürülmüş. Artık kışa doğru dürülecek değil mi?
Bir dokuzuncu aya geldik. Sayılır.
Yarın artık sonbahara giriyoruz.
Evet.
Karpuzlar, o maşallah biri yatıyor burada kuzu.
Baştan birkaç tane daha kopardın mı yeter bize herhalde. Semaverimiz nerede?
Kavunu görüyor musun?
Oo maşallah. Sarı kavun.
Al şunu taklayın.
Arkadaşlar ateşimiz artık yavaş yavaş közlenmeye başladı. Şöyle mısır kıvamına doğru geliyor yavaş yavaş. Semaver de karşıda kaynıyor. Sebzeler bir taraftan toplandı. Toplanıyor hala.
Evet. Ateş yak, sebzeler toplanıyor.
Aynen.
Şöyle kamp sandalyelerimizde de sırtımızı da batıya verdik.
Evet. Akşamın serinliği içinde rahat
Evet. Köylerin değeri biçilmez. Bu yönden değeri biçilmez gerçekten. Hava alacağın, gezeceğin, böyle meşgul olacağın bir şey var köyde.
nefes alacağım bir alan var.
Kesinlikle var. Bu yüzden değerli izleyicilerimiz, köyü biz tercih ediyoruz. Her hafta sonu genelde köye gelmeye çalışıyorum. Sizlere de böyle doğal ortamları göstermeye çalışıyoruz. İnşallah sıkılmıyorsunuzdur. Yani sonuçta köy hayatı, köydeki olan biteni sizlerle paylaşıyoruz. Ee, İnşallah bundan sonraki içeriklerimiz de hep böyle devam edecek.
Gel buraya. Gel be kızım. Tel telefon ne?
Telefon orada.
Evet, şimdi işe biz başlayacağız artık.
Gel gel gel. Sandalyeler al gel. Al gel sandalyeleri.
Akşam oldu, yetişmeyecek vaziyet. Şimdi biberleri enişteyle beraber yardım edeceğiz, toplayacağız.
Sandalyeleri al gel. Kova.
Bir taraftan mısırların közü oluşuyor. Bir taraftan semaver kaynıyor.
Onu annem neye
Yerlerde sürünür.
Enişte bizim mo- modern topluyor bak. Gör, kamp sandalyesiyle topluyor.
Karşılık. Abi bu böyle karşılıklı iki kişi oturacak. Gayet tatlı, zevkli.
Güzel.
Biberlerimiz şeker gibi.
Yöntem güzel bak. E, sandalyeyle toplaması gerçekten daha kolay olur.
Acele etmeden, fazla ağaçlarını, dallarını incitmeden.
Başına sonunda geçtik. Değilse yetişmeyecek. Maşallah. Vermiş Rabbim.
Araları dolu hocam maşallah.
Zümbül gibi zümbül bizim köyün tabiriyle. Baksana maşallah çok güzel olmuş ya.
Oh, karanlıkta da iyi gidiyor, mis gibi. Enişte mısırların tadına bakıyor. Nasıl lezzet?
Gayet çok güzel hocam. Eline sağlık. Sen de pişirmişsin güzelce.
Eyvallah. Şöyle közde mısır.
Ben ateşi yaktım. Sen de mısırları güzelce pişirmişsin ben sebze toplarken.
Afiyet olsun.
Teşekkür ederiz.
Hmm. Eniştenin dediği kadar da varmış ha. Hakiki tarla mısırı. G D O'suz.
Kesene bereket.
Afiyet olsun hocam. Ne yap? Allah vermiş.
Akşam da güzel gidiyor ama ha.
Evet, Ağustos ayının son günü hocam. Sıcaklıklar, son sıcaklıklar.
Değerli izleyicilerimiz, şöyle ikindinin üzeri geldik. Gördüğünüz gibi akşamın karanlığına kaldık. Çayımızı demledik. Birazdan mısırlar gelecek. Çayımızı içeceğiz. Videomuz da burada sona eriyor. Bizleri izlediğiniz için hepinize teşekkür ederiz. Bünyamin Bağcı Anadolu'dan Manzaralar YouTube kanalımızdan hepinize hayırlı akşamlar diliyoruz. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hayırlı akşamlar.